Sevgili sporcularım, hepinize merhaba. Hepinizi çok özledim. Birlikte vakit geçirdiğimiz, hep beraber eğlendiğimiz güzel günler tekrar gelecek. Ve derslerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. O günleri beklerken evde yapabileceğimiz etkinliklerle çalışmalarımıza devam edeceğiz. Spor eve sığar hashtag ile B B Spor, Mer- Spor Parkları ve Başakşehir Belediyesi etiketleriyle paylaşımlarınızı bekliyorum. Bugünkü konumuz isabet. Ben kızıma ait olan oyuncak sepetiyle ve ona ait olan topları bir araya getirdim. Ben evde bu egzersizleri yapabilmem adına bu sepetin yerine başka kutular da olabilir. Farklı küçük sepetler ya da duvara asabileceğiniz küçük kutular da olabilir. Elimizdeki imkanlar, eğer elimizdeki imkanlar yani toplar yoksa bir çoraplardan yapabileceğimiz küçük basketbol topu ya da büyük basketbol topu olabilir ya da kullanmadığımız kağıtlardan basketbol topu yapabiliriz. Bizim buradaki doğru isabeti yapabilmemiz adına bazı teknikleri hatırlamamız gerekiyor. Benim küçük top eğer elimdeyse üç parmakla atış tekrarı yapmam lazım ve egzersizini yapmam lazım. üç parmak. Çünkü büyük topları tuttuğumuzda antrenman esnasında hatırlarsak beş parmakla tuttuğumuzda top en son hangi parmaklardan çıkıyordu ve en son hangi parmakları terk ediyordu? üç parmak. üç parmak kuralını hatırlayalım. Bu egzersizi evde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu tarz videoları da sizden bekliyorum. Her atıştan sonra bileğimi düşürüyorum. Bu atışları yaparken benim buradaki mekaniğim dirseğim, bileğim ve işaret parmağım. Benim isabetli atış yaptığım sepeti gösterecek şekilde de olabilir. Hayali bir çember de düşünebiliriz. Yukarıdan bombeli de atabiliriz. Ben yukarıdan attığım ve yukarıdan giden topun dönüşü. Benim bugünkü rakibim güzel kızım Meyra. Hadi bakalım. Birinci atışım başarılı. Sıra Meyra'da. bir bir. Güzel atış. Hadi bakalım. Evet. Şimdi büyük toplara geçelim. İki elle de atabiliriz. Evet, başarılı. Şimdi çak bakalım. Aferin sana. Bu tarz videoları sizden bekliyorum. Lütfen, lütfen evde kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.